Üst çenenin gelişimi, yani maksillanın gelişimi esas olarak kaç yaşında görülür? Şimdi e, bununla ilgili bazı yanlış bilgiler var aslında. Bizim e, üst çenemizin de alt çenemizin de gelişim faaliyeti genelde on sekiz yaşına kadar devam eder. Ama bu hep aynı çizgide devam etmez. Bazı dönemlerde üst çenemizin ya da alt çenemizin daha hızlı büyüdüğünü, bazı dönemlerde de daha yavaş büyüdüğünü görürüz. Üst çene özelinde konuştuğumuz zaman maksillanın en hızlı büyüdüğü dönem genellikle doğumdan sonraki dönem ama bu belirgin olarak değişim içermediği için esas olarak da bizi ilgilendiren kısım genellikle puberte dediğimiz ergenlik çağı, yani buluğ çağı içerisindeki dönem. Burada genellikle üst çenenin en hızlı büyümesini bu dönem içerisinde görüyoruz. Sonrasında on beş yaşına kadar aktif bir şekilde bu büyüme dönemi devam ediyor. on beş on altı yaşından sonra ise yüzde birlere, yüzde iki seviyelerine kadar iniyor. on sekiz yaşına kadar da bu şekilde devam ediyor. on sekizden sonra da çok minimal, çok hafif seviyede üst çenenin büyüdüğünü görüyoruz. Dolayısıyla üst çene yönelik tedavilerde bizim en sevdiğimiz yaş ergenlik dönemi, yani en fazla büyümenin elde edildiği dönem.